Evet, deneyler başlasın.
Evet, başka?
Yaptığımız diğer projede de yaratıcılığımızı kullandık ve ortaya böyle bir şey çıktı. Pervane yani.
Pervane.
Vantilatör de sayılıyor.
Teşekkür ederiz. Evet kızlar, siz?
Bir tane iskelet modeli yaptık. Bu iskelette vücudumuzun parçalarının yerini öğrenebilmeyi amaçladık.
Evet. Hı hı. Nasıl yaptınız peki ekipmanı?
Öncelikle bu tahtaları birleştirdik. Daha sonrasında üzerine bu stickerları yapıştırarak böyle bir model ortaya çıktı.
Çok güzel. Evet. Senin projen?
Bitki büyütmeyi büyüteceğiz inşallah.
Hı hı. Olacak evet. Nasıl bir şey yaptın?
Toprak ve solucan gübresi, bir de beyaz bir şeyler vardı. Onların ne olduğunu bilmiyorum. Onların karıştırıp tohumları ektiğimizde suladı, her gün düzenli olarak sulayıp daha sonra karanlık alanda muhafaza edip en sonunda güneşe çıkartmamız lazımmış çimlenmesi.
Hı hı. Hı hı. O zaman normal bir bitki gibi büyümüyor.
Evet.
Tamam. Teşekkür ederiz.